Erisin damla damla kar, gelmek üzere ilkbahar. Hazırlansın tabutluklar, yine girip çıkacağız. Yaşasın devlet, var olsun özel harekat. Selam olsun özel harekatın yiğit akıncı beylerine.
Bizler hep zor görevlerin içindeyiz. Biz hiçbir zaman kolayla mücadele etmedik. Zor olduğu için biz buradayız. Zor görevler için yetiştirildik. Bunun eğitimini aldık. Tabii ki zorluklar olacak, soğuk olacak ama hepsinin üstesinden gelmeyi biliyoruz. Göğsümüzdeki iman olduğu sürece, vatan sevgimiz olduğu sürece de bundan bir adım geri atmayacağız. Sürekli üzerine koyarak devam edeceğiz.
Öncelikle e, sütüm sana helal olmaz deyip bu vatana, bu bayrağa evlatlarını veren yiğit şehit analarının ellerinden öpüyorum.
Yanar yanar kanla ile derdime deva bulayım
Yine aynı zamanda e, ailelerin çocuklarını vatan ve millet ve bayrak aşkıyla yetiştiren aile, ailelere buradan selam ediyorum.
yakılmamın gerekçesi şu ile,
İnşallah Yüce Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir zaman bağımsızlığından kopmayacaktır.
yüreği Türk, lisanı, görüşü Türk, mızrabını sazına vuruşu Türk, saçı Türk, sakalı.